Görmüştür değil mi Nadir köpeği?
Nasıl bağırdı duymadın mı beyim? Adamı kessen o kadar ses çıkmaz.
Çıkmaz mı sahiden? Neyse. Onu kesince görürüz.
Sende mi evrakı?
Bende.
Yok mu avukatı falan?
Abi avukatın gelecek mi? Avukatın. Gazi Bey miydi? Gelmeyecek mi?
Gelir. Gazi yoldaş gelir.
Gelsin bakalım, bize fark etmez. Yürü.
Tamamdır çavuş. İmzaladı savcı bey.
Gidebiliyor muyuz?
Kelepçeyi çöz de.
Abi ben gidiyorum. Var mı abi bir isteğin, diyeceğin?
Ne isteyeceğim Cemil? Yorduk. Hakkını helal et.
Estağfurullah. Allah kurtarsın abi.
Ayağa kalkmak yok. Otur yerine. Savcı bey.
Odasında mı Nedim Bey?
Odasında, haber vereyim.
Verirsin, acelesi yok. Geldin ha Nadir Cüre. Son duraktasın.
Nasip.
Nasip değil. Kendin istedin. Baştan deyim zor olacak. Hem de çok zor.
Nasip.
Abi.
Aldılar mı içeri?
Yok, bekletiyorlar. Allah yardımcınız olsun abi.
Eyvallah kardeş, sağ ol.
Hala bir şansın var. Ek ifade için aldırırım seni. Anlatırsın uzun uzun. O gün anlatmadığın ne varsa. Kurtulursun demiyorum ama hafiflersin. Buradan tabutla çıkacağına yürüyerek çıkarsın. Evine, ailene dönersin. Çocuğuna.
Nadir, Hayırdır savcı bey?
Laflıyorduk Nadir'le.
Hazır mı tutuklu?
Hazır savcı bey.
Oo Arif Bey.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Avukatı hazır mı?
Hazırız.
Aldıralım revire. Başlasın işlemleri.
Baş üstüne.
Düşün Nadir. İyi düşün.
Arkadaşım, müsaade ederseniz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Çamaşır aldım. Çok zaman yoktu bulabildiğim kadar.
Gazi.
Çarşaf falan, terlik, sabun da koydum.
Gazi.
Aklıma gelenler işte. Eksikleri tamamlarım ben yine. Para da koydum. İçeri girmeden al cebine istersen.
Sağ ol. Her şey için. Ödeyemeyiz hakkını ama yeter. Buraya kadar zaten. Sonrası yok biliyorsun.
Sen nereden biliyorsun?
Gazi.
Mezara girmiyorsun. Nadir, daha davan bile başlamadı. Kaldır şu kafanı. Dışarıda başının çaresine baktın, içeride de bak. Ama çok dikkatli ol. Bahtiyanlar peşini burada da bırakmayacak.
Biliyorum.
İyi. O zaman hayatta kal.
Sonunda gelebildin demek canım benim. Nadir Cura ha? Hoş geldin. Buyur.
Eyvallah Gazi yoldaş.
Dışarıdakilere bir diyeceğin var mı?